Ne kadar da masumdur aslında insan ilk başlarda. Sevmek, sevilmek için belki de neyi var neyi yoksa koyuyor ortaya. Huyu, suyu ne varsa değişiyor işte. Gözünü karartıyor aşka. Dilinden dökülmüyor kelimeler ondan başka. İnanmak istemiyor belki mutsuz olabilecek hiçbir şeye. Cennetten çiçekler topluyor, yüzünde kocaman gülecekler. Ve bilmiyor, onlar da bir gün ölecekler. Şimdi öğrendim. Önce gülüşlerim çalındı yüzümden. Belki bir tebessüm için nedenler arayacak hale geldi her şey. Her şeyim dediğim, her şeyimi alıp gittikten sonra benden. Aslında küçücük şeylerle mutlu olabilen ben, kocaman mutsuzluklar barındırdığımı fark ettim küçücük şeylerin içerisinde. Yaşarken ölmenin soğuk yüzünü hissettim, aldatıp beni terk ettiğinde. Lanetler yağdırdım sevgi sözcükleri sıralanan dilimde. Ölmek istedim sessizce kimsenin olmadığı bir kuytu köşede. Yapamadım. Yansın istedim tüm şehir. Uykusuz olduğum her gecede uyumasın bu şehirde hiç kimse. Öfkem önce beynimi kapladı, sonra yavaş yavaş yüreğimi. Her nefeste ölürken cehennem azabı çeksin istedim adını benim gibi anan her kimse. Gece gündüz içki kadehlerinde kaybetmeye başladığımda kendimi değmeyeceğini anladım. Ve iki cihan bir araya gelse hakkımı helal etmiyorum sana. Yavaş yavaş vazgeçtim. Önce kendimden, sonra sıra ile onu bana hatırlatan ne varsa. Küfürler ettim bağıra bağıra onu bana getiren şarkılara bile. Gülüşünü özledim. Başkasına güldüğünü düşündükçe lanetler yağdırdım gülüşüne bile. Gözleri çoktan sahteleşmişti. Saçlarının her teli haram sayılacakken benden başka herkese, şimdi ben herkes, belki de kimse olmuştum çoktan onun için bile. Yüreğim yandı, içim kanadı ve dilim zikir etti her nefesimde. Helal etmiyorum hakkımı sana.
Yağmurlara gizler oldum gözyaşlarımı. Amaçsızca sokaklarda dolaştığımı biliyorum. Nerede olduğumu bilmeden. Gizleyemediğimde yağmurlar kadar ağladım kimseye aldırmadan. Ara sıra aynada gördüğümde kendimi, saçlarım daha bir beyazlaşmıştı sanki. Ve öylece bakmaya başladım kendime. Kafamda binlerce soru ile. O bensiz yapamazdı hani. Hani burnu dahi kanasa bile ben vardım yanında. Hani o çok hastaydı. Yaşamasına sebep bendim. Peki gece gündüz başında beklemelerim, hastane köşelerinde gecelemelerim, her güçsüz hissettiğinde gözyaşlarını silmelerim. Aklımı yitirircesine sorular soruyordum kendime. Ta ki onun başkaları ile görüştüğünü öğrenene kadar. Başkaları diyorum. Çünkü bir kişiye tanıdığı, Allah onu karşısına çıkardığı için şükürler ederken, başkaları ile de görüştüğünü biliyordum. Ne kadar üzücü ki o şükürler ettiği kişi düne kadar bana kardeşim diye tanıttığı biri olması. Bir insan daha ne kadar küçülebilir ki derken her seferinde beni şaşırtmaya devam ediyordu. Hayatın anlamını en çok onun bilmesi gerekmiyor muydu? Defalarca hastalığından dolayı ölümden dönmüşken sen onu tekerlekli sandalyede dahi olsa eşin olarak kabul edeceğini söylerken onun mutlu olması gerekmiyor muydu? Aklımın içinde binlerce soru ile öylece aynada kendime bakıyordum. Ve niçinleri, nedenleri sorgulamayı bir kenara bıraktım sonunda. Sen ne yaparsan yap, ne yaşarsan yaşa, temelinde hainlik varsa, gün gelir çatın yıkılıverir başına. Sen sana yaşattığı acılarla kalırsın, başın dik, alnın açık, yerden her kalktığında dizlerinde yaralar olsa da, sırtındaki hançerleri asla unutmayacak kadar kimseyi sevmemeyi öğretti işte sonunda sana.
Şimdi neredesin? Kimlesin bilmiyorum. Sesini dahi duymak istemezken bir daha seni görür müyüm? Onu da bilmiyorum. Gün gelir, senden önce ölürsem herkese vasiyetimdir. Mezarıma bile gelmeni istemiyorum. O çok sevdiğim gözlerindeki renk değiştiği günden beri bakmayı bana zehir etmişken, yalandan o gözlerinden bir damla dahi yaş düşmesin toprağıma. Bana yaşattıklarını yaşamadan ölme. Rabbime dualar ediyorum. Sonu ne olur düşünmüyorum. Bilmek dahi istemiyorum. Ben sana nefes aldığım sürece hakkımı helal etmiyorum. Ben sana nefes aldığım sürece hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum.